Evet arkadaşlar, şimdi ördeğimi duştan çıkardık. Bunu azıcık kurutacağım. Oyun oynatacağım. Şu an beni elimi tekmeliyor havlunun içinden. Beni bırak diyor. Gaza mı basıyorsun? Vurun vurun. Ay gidiyor gidiyor. Nereye gidiyorsun? Hoppa, yakaladım seni. Gidemezsin benim kucağımdan. İlk önce kuruman lazım. Kuruman lazım. Çok tatlı. Şimdi seninle azıcık oyun oynayalım, olur mu? İn bakayım yere. İn bakayım. <laughs> Düştü. Bu benim aslında hep peşimden gelir. Bak ben, ben gidiyorum. <laughs> Geliyor. Hı. Beni bırakma diyor galiba. Gel. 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 Ay korktum. <laughs> Hep benim peşimden geliyor. Onu yeme o e, e. Yaprak sarmasından düşmüş. <laughs> Ben gideyim bari. Annem sen benim peşimden mi geliyorsun? Bir dakika. Gel. <laughs> Minnak gel. Gel. İneceğim mi? Tamam. Seni ama şimdi kalacağım. Bu minnak çok tatlı. Kemirme. Kemirme avlıyor. <laughs> Baksana, merhaba de, merhaba. Ceylin'in kanalına hoş geldiniz. Abone olun benim için, bir de like atın. Lütfen. <laughs> Beni beğendiyseniz yorumlara yazın beğendim beğenmedim diye. Ben sizi çok seviyorum. Hepinizi. O yüzden abone olup like atın ne olur. <laughs> Şımarma ha. Videoya çıktım diye şimdi hava atıyor. <laughs> İnecek misin aşağıya? Gez bakayım azıcık. Baksana baba kendisi kurutmuş.
Dur şimdi.
Ni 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 ni.
<laughs> Gel.
Elleme.
Tamam.
Hiç o kendisi gene bak.
Bakalım ne yapacak.
Bak.
Kuyruğunu sallıyor.
Kurutuyor kendi kendine bak.
<laughs>
Bak. Gördün mü?
Baksana. Kurudu. Islak olan yerine böyle böyle yapıyor.
Hiç rahatını bozma.
Tamam.
Bak. Onun kendi şeyi doğal kurutma yöntemi budur. Gel.
<laughs> Ben seni yerim minnak. Gel. Gel. <laughs> Gelmiyor şu an. Minnak şu an kendi halinde oynuyor. Baba onun en sev sevdiği şeyini biliyor mu? Benim bir tane yuvarlak topum var. Onun peşinden ko koşması. Baba şey alayım mı şeyini? Onun to topunu. Oynasın azıcık. Sen burada bekle minnak. Ben geliyorum hemen.
O da şimdi gelecek ama senden beraber.
Al minnak. Bak bu süngerden. Ah. Sabahleyin ona çok oynadı. Koş koş. <laughs> Baksana gidiyor. Şu an o tüy, tüylerini kurutmakla uğraşıyor. Bak. Bak onun peşinden gidiyor. <laughs> Minnak bak. Burada oyuncağın var senin bak. Minnak. Böyle koyalım. Sabahleyin oynuyordun ama. Hoppa. <laughs> Çok tatlı. Bu arada bu em, cüp cüp değil ördek. Ben de hep karıştırıyorum. Ah. Minnak istemiyor musun şimdi topunu? Hmm, çok tatlı. Baba onun burası niye şiş şişiyor?
Burası yemek yediği yer, toplandığı yer. Kuşa dener.
Hayır böyle şişiyor. Torba gibi gibi <laughs> şişiyor.
Dur bakayım. Torbasının orada.
Şey ne kadar tatlı şeysi ama sonra dümdük oluyor.
Topla oynamaz o.
Ama sabahleyin çok güzel oynadı. Böyle attık peşinden gitti. <laughs> Şu an minnak azıcık da oynatalım. Sonra videoyu kapatacağız. Minnak'ı şimdi elime alayım. Şimdi ben onu azıcık oynayayım değil mi Minnak? Hoppa. Benim arkadaşımın ka kardeşi bunu buradan tutup alıyor. Evet arkadaşlar, şu an videonun sonuna geldik. Min, Minnak'ın uykusu gelmiş. Uyuyacak. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve, ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.